Sen de gel istersen.
Zaten adam var mı? Var.
Çok parça... Oh! Ne oldu? Kemal abi canıma bak. Bakabiliriz abi. Bisiklet altımızda. Durdu.
Almam.
Şunun üstünde var çocuk. Değişik. <laughs> Diğeri de orada. Bomban var mı?
Olmaz mı ya?
Yere yattı burada.
Tamam tamam. Yanlış oldu. Zıplayayım derken. Abi ben kar 98'im var ya. Neden uğraşıyorum ki Okan'ın bomba zevkine?
Yani. Çocuklar burada. Önümdeler. Z bas gelirken.
Yoldan da gelen var.
Bura neden bu kadar kalabalık? Bir tane nak var abi.
Hepsi mi?
Hepsi. Serkan abi benden sanaydı abi. Kemal Bey.
Alsana beni ben.
Arabayı beyaz eve sürer misin? Direkt beyaz evin çatısına kafa açar sür.
Aşağıya atladı adam.
Tamam. O zaman müsait bir yere sür. Şöyle kafa atabilirsin istersen. Buradan kaç. Bomba geldi. Üstümde.
Üstünde mi?
Aha. Ay nereye gitti o bomba ya? Vay. Canı çok az. Burada.
Vermiyor. Kaç orada çıkayım ben yukarı.
Buyurun efendim.
Teşekkür ettim.
Hit yiyecek.
Kaçıyor. Gördün mü onu?
Gördüm. Gördüm, bir tane vurdum. Anahtar var iki tane. Bir tane de bulamamışlar, iki tane.
Vay kral vay vay vay.
Al birini sana attım, hadi al.
Hah çipeta. Sen gittin açtın mı yeri? Abi.
Efendim?
Gidip açmış mıydın? Asım hoş geldin.
Yok.
Kimin dediği önemli ama öyle herkese tamam demiyorum. E tabi canım.
Tabii tabii.
Herkese niye tamam diyesin?
Zaten
Kemal abi.
bir şey yapmamız lazım artık.
Sen odayı açmış mıydın?
Ha? Açmadım gülüm. 5 lira söylüyorum. Açmadım. Vallahi açmadım. Billahi açmadım. Okan odayı ben açmadım.
Tamam abi ne kızıyorsun ya? Tamam.
Kızmadım kızmadım.
Açmamışsın. Yok abi tamam. Tamam abi.
Hadi lan nereden bakıyor?
Tamam Kemal abi.
Okan.
Tamam abi.
Odayı açmadım ha.
Ben gidiyorum o zaman.
Araba neredeydi?
Arkada kafa attın yere. Yine yargı dağıtma demeyelim de dağıtmaya çalışıyoruz. Çocuk burada koşuyor. Bu Dragunov'u elime verenin.
Ohoho! Gördüm seni gülüm. Bir daha bak.
Hadi baktı. Vur bir daha.
Baksana hani bakmıyor.
Allah.
Bir tane büyük dürbün yok. Hiç kimse de büyük dürbün yok.
A sağanak. Sol kaldı.
Arabayı alıp geldim. Arabayı alıp geldim.
Tamam. Tamam. Soldaki koşuyor. O da nak.
Okan bu araba patlar. Okan bu
Kemal abi şahsör var.
araba patladı.
Abi yapmasaydın. Tamir kitim vardı.
Ah bende de vardı. Sağda araba var, bir şey değil gel.
Al da gidelim o zaman. Yat lan aşağı. Bir daha bize sıkarken iki defa düşün. Galiba Kemal abi odayı açmamış. Açmamış.
<laughs>
Galdor kanka sabah yaptım. Sabah yaptım. Bu arada arkadaşlar YouTube'da canlı yayındayız. YouTube linkim profilde mevcut. Oranın yayını daha güzel. TikTok yayını kötü. Abi paraşüt. <laughs>
Ne oldu paraşütle?
İki tane vardı.
Bir tane var, ikinci yok. Ben başka paraşüt görmedim.
Yan yana gözüküyor da.
Ama en çok kill buraya gelecek. Şeye. Kurtarmaya. Oraya gelip gelip kaldırdılar.
Emin misin?
Tabii tabii.
Eve de inebilirdik ama hadi inelim.
Bak planör geliyor mesela oraya, gördün mü? Aa, planörün olduğu yerde fight var.
Ön kayama geliyor.
Aa evet. Önüme geçti. Kayada mı Okan?
Sen mi attın bombayı bana?
Yok. Kayaya bomba attım. Geri sekebilir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Ben arkadakini hallediyorum Okan.
PUBG değil.
Bunlar bitti abi.
Arkadaki burada. Yine ben boynundan vurdum. Ben eğimi biraz daha yukarı kaldırayım ya.
Ben de aşağı tutuyorum ya.
Bırak bırak, sıkma oraya. Sıkma ki bak.
Bin. Bin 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 bin.
Kendini kaldırması var.
Sağda arkadaşı var, gördün mü kayada?
Gördüm. Güzel. Bunlardan bir şey alacağım.
Hayır hayır, ölmedi.
Nasıl ölmedi?
Bak değil. Çocuk moli kendi molisine düşecek sanırım. Eline patladı.
Benim attım onları. Ben attım onları.
Yok. Neyse tamam. Şey bomba patladı ya benim.
Hı hı.
Çocuğun elindeki molotof patladı.
Ha, bir saattir burada adam var. Neden sıkmıyoruz? Aslan parçaları. Ama açıktan koşuyorlar Okan. Aman dur. Mouse takıldı. Okan yolun içinde.
Şurada.
Gördüm. Güzel. Orada başka adam da var ha bu arada.
Evet, bomba attılar birbirlerine.
Chat bu arada YouTube'da da yayındayız. Profilde YouTube linki var. Oranın yayını daha kaliteli. İsterseniz oraya gelebilirsiniz.
Lan sonunda buz buldum. Okan kit lazım mı? 500 tane kit buldum.
Yok abi.
Üstümüze paraşüt mü atladı?
Arabalı 2 hit yedi de nasıl düş? Headshot gitmedim biri ya.
Okan sol üstümüz.
Hay hay abi.
Sol üstümüze galiba paraşüt düştü.
Tamam abi.
Araba önümüzde durdu. Anedasi.
Tamam abi.
Drop düşmüş üstümüze. Evdekini bulursan drop'u alırsın.
Nerede araba abi? Burada burada.
Gördüm.
Şurada.
Bir saniye rica edeceğim. Bırak. Düş be çocuk.
Şuraya geçti.
Çok güzel.
Baygın.
Ya kaybol.
<laughs> Annyeonghaseyo. Zafer'cim hoş geldin. Aleyküm selam.
Bu arada arkadaşlar bu videoyu YouTube'dan izlediğiniz vakitte unutmadan şunu da notunu geçeyim. Her gün saat 8 ile 9 arasında YouTube'da canlı yayında oluyoruz.
Evde mi acaba?
İsterseniz buyurun gelin. Mikrofonumu açayım bir saniye. Efendim abi?
Evde mi?
Bilmem. Arabayla gezeyim sen vur.
Böyle gerek.
Bir de yayına like at, videoya like atın arkadaşlar. Like'lar çok düşük. Böyle olmaz.
Tam pusuyor bak.
<laughs> Hadi sen de Kemal'im. Helal.
Git kendine yeni kask al.
Al şu parayı git kendine yeni kask al demen lazımdı.
Aa.
Dur orada sana vurayım bir tane. Dur orada.
Gel. <laughs>
<laughs>
Hey.